Şehir kabristanın seyreyle gönül, tuttuğu dünyayı atanlara bak. Elvan nakışları giyip gezenler, çürümüş toprakta yatanlara bak. Bu nasıl memleket, yanmaz çeralar, yoktur penceresi, düşmez ışıklar. Divane dervişler, deli aşıklar, şeyda bülbül gibi ötenlere bak. Ne ihsan eylemiş, ne yemiş içmiş, helali ayırıp haramı seçmiş. Üç arşın bez giymiş, kalandan geçmiş, altını gümüşe katanlara bak. Nice şahı merdan, nice kahraman, nice padişahlar sahibi ferman, tahtından göç etmiş nice Süleyman, bu dünyayı alıp satanlara bak. Ömrüm tamam oldu, vadem yetişti. Yüreğimi ateş aldı tutuştu. Cümle yaranımdan ayrılık düştü. Hasret kıyamete kalanlara bak. Arifim misafir bu can bedene. Yel vurursa vurur beni yabana. Karıştı kervanlar giden gidene. Bu dünyayı baki sananlara bak.